Selamünaleyküm. Trump ve Netanyahu Beyaz Saray'da Gazze başlıklı toplantı düzenlediler. Bütün dünya basını da bunları takip etti. Yüreklilikle söylüyorum. Trump ve Netanyahu'nun ağzından çıkan her cümle sanki yüzümüze atılmış bir tükürük, bir balgam değeri taşımaktadır. Nedeni şudur. Dünya üzerinde bu kadar Müslüman devlet ve bu kadar büyük Müslüman nüfus çoğunluğu varken eğer Gazze'nin kaderini, eğer Gazze'de öldürülen bebeklerin hesabını Müslümanlar soramıyor ve o bebeklerin asıl katilleri çıkıp o bebekler üzerinden, oradaki mazlumlar üzerinden hala kaderini tayin edeceğini konuşabiliyorsa Trump'a da Netanyahu'ya da değil, sessiz kalan, gözünü kapatan, bu zulme sesini yükseltmeyen biz Müslümanlara yazıklar olsun. Sorun onların çok güçlü olmasından kaynaklanmıyor. Sorun benim ve senin, senin ve diğerinin, yani bizlerin örgütlenmemesinden, birlik olmamamızdan, İslam coğrafyalarını bu zalimlerin eline teslim etmemizden kaynaklanıyor. Allah zalimin zulmüne son vermeden önce Müslümana uyanmayı, Müslümana birlik olmayı nasip etsin. Eğer bugün yeryüzündeki İslam devletleri birleşseydi, Müslümanlarda bu Siyonist ve Yahudilerde olan birlik ve beraberlik ruhu olsaydı, emin olun bugün bırakın Netanyahu'yu, bırakın Trump'ı, yeryüzünde herhangi bir toprak parçasında bir tek tane Müslüman bebek öldürülemezdi.